Tarihi diktatörler. Stalin. Stalin, Rusya'nın düşmanları bile onun kadar çok Rus öldürmemiştir. Evet, düşmandan fazla Rus öldüren bir diktatör Stalin. Rusya'nın eski Sovyetler Birliği, geri kalmış tarım ülkesinden bir süper güce dönüştürmüş Stalin. Bunu yaparken akıl almaz insan kıyımı yapmıştır. Stalin çocukluğu iyi geçmemiş, eğitimsiz bir diktatör. Annesi onu kutsal yolda yürümesi için elinden geleni yapmış ancak başarısız olmuştur. İsminin anlamı Stalin, çelik adam anlamına geliyor. Stalin, düşüncenin değil şiddetin gücüne inanmış bir diktatör. Stalin, Komünist Parti'nin tüm kadrolarını ele geçirmiş, Lenin ölmeden önce kendisinden sonra Stalin'in başa geçmemesi için önünün kesilmesini istemişse de başarısız olmuştur. Lenin kendi elleriyle bir diktatör inşa etmiştir. Stalin, Lenin'in ölümünün ardından sınırsız güce sahip olmuş, karşısında kimse duramıyordu. Stalin acımasız diktatör, her yeri düşman olarak gören bir zihniyete sahip. Stalin bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında başta parti, ordu ve toplumun her tabakasında hain, karşı gelenleri ortadan kaldırmak için yapılan tüm infazlara büyük temizlik adı vermiş. Yaklaşık beş yüz bin kişi infaz edilmiş, binlerce insan kamplara gönderilmiş. Toplama kamplarında iki milyon insanın olduğu bu sayının devamlı değiştiği belirtiliyor tarihi kaynaklarda. Stalin'in yaklaşık kırk milyon yakın insanın hayatını kaybetmesinden sorumlu olduğu yazıyor tarihi sayfalarda. En fazla insan hayatını kaybeden dönem Stalin dönemi olmuştur. Yani diktatörler içinde en fazla insan kıyımının yapıldığı dönem Stalin dönemidir. Josef Stalin hakkında bilinmeyenler. Stalin Rus değildi, Gürcüydü. Stalin çocukluğu zor bir dönem geçirmiş, hastalıklar, eğitimin olmaması. Stalin'in oğlu Nazilere esir düşmüş, oğlunu kurtarmak için hiçbir girişimde bulunmamış, oğlu Nazilerin elinde ölmüş. Birçok insanın ölümüne sebep olmuş, yirmi milyon insanın ölümüne sebep olmuş denmekte. Stalin soyadı Çelik'in oğlu, çelik adam anlamına geliyor. Stalin gençlik yıllarındaki lakabı Koba'dır. Koba, Maymunlar Cehennemi'ndeki filmin başrolünü oynayan maymunun ismi. Başarılı askerleri sürgüne göndermiş, Mareşal Jukov bunların başında geliyor. Gençliğinde annesinin sayesinde dini eğitim almıştır. Fizik olarak kısa bir insan, boyu bir nokta altmış iki santim.
Evet, dünyadaki diktatörlerin arasında düşmandan fazla kendi insanını öldüren tek diktatör denebilir mi?